Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif oldular. <gülüyor> <Gülüyor> Hazır mısın? Az kaldı. Tamam, hazırız. Tamam şimdi şu tohumları atabilirsiniz. Yedi, sekiz tane yeterli olacaktır. Bunlar Hı -hı. sana. Hı -hı. Bunlar sana. Hı -hı. Kalanlar da sana. Sana neden yok peki? Akşam misafirliğe gideceğiz. O yüzden üstümü kirletmemeye çalışıyorum. Tamam, biz hallederiz. Hadi atalım tohumları. Hı -hı. Bu da tamamsa, Hı -hı. üzerini toprakla örtelim toprakla örtüyoruz. İşte oldu. Şimdi de can suyunu verelim. Ben yapabilir miyim? Hı. Hadi yap. Teşekkürler. O ne güzel bir şeymiş Zeynep. Sanki yağmur yağıyor. <laughs> Adı da yağmurlama ibriği zaten. Bu da bitti. İşlem tamam. Yakında kendi domates tarlamız olacak. Toprağı daha kolay kazabilirsek tarlamızı daha da genişletebiliriz. onu nasıl Hı -hı. başaracağız? Henüz bilmiyorum. Hı -hı. Çınar bizi çağırıyor. Oh, oh, ay, ay, ay. Nereye saldırsak acaba? Bir türlü aklıma gelmiyor. Panik yapma patron buluruz illaki. Ne demek panik yapmaz mı? Bir haftadır boş boş oturuyoruz. <laughs> Merhaba Çınar. Merhaba çocuklar. Görüşmeyeli nasılsınız? İyiyiz Çınar. Hı -hı. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gürgenden haber yok mu hala? Hala yok. Acaba uslandı mı? Sanmıyorum. Bekleyip göreceğiz. Daha fazla bekleyemeyiz Azmi. Bekle bir dakika. Hafızamı kontrol etmeliyim. Evet arkadaşlar. Yüzyıllardır doğuyla batı arasındaki ticaretin merkezi olan İstanbul'da birçok hmm. han bulunuyor. Bu hanlardan biri de Büyük Han. Oo, tam benlik. Yaşadığımız şehir İstanbul'un Mahmutpaşa semtinde yer alıyor. <laughs> Bu işte tamam. Neden gülüyorsun Gürgen? Ee, yok öğretmenim bir şey yok gerçekten <laughs> özür dilerim. Tamam buldum işte Büyük Han. Demek buldun patron. Dur daha devamı var hikayenin hatırlıyorum. Öğretmenden Büyük Han'ın tarihi bir yer olduğunu duyunca koşarak oraya gittim. Biraz incelemek istedim. Daha rahat hareket edebilmek için orada bir dükkanda çırak olarak işe girdim. Girmez olaydım. Tamam patron hemen getiriyorum çayları. Üç çay daha getiriyorum. Hemen camları siliyorum patron. Ne? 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 Bu da bitti. Ay. Patron ben biraz izin alabilir miyim? Çok sinirlendim Azmi. Şimdi daha net hatırlıyorum her şeyi. Gerçekten patronun çok sertmiş patron. Öyle bir icat yapacağım ki o büyük anda İstanbul'da gününü görecek. <laughs> Bu arada siz ne yaptınız çocuklar? Biz kendi domates tarlamızı yaptık. Hem de onu daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Bu çok güzel bir haber. Tebrik ederim. Nasıl peki? Biz de bilmiyoruz. <gülüyor> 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 Korktuğumuz oldu sonunda. Gürgen harekete geçti. Evet çocuklar ta kendisi. Nereye gittiğini öğrenmeye çalışıyorum. Patron, bu dozerin işe yarayacağına emin misin? Bunun adı dozer değil. Gür dozer 2500 A. Halledemeyeceği iş yok. Ama çok küçük. Öyle mi dersin? Dur patron dur. Aa, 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 dur patron. <laughs> dur. Aa. Öğrenebildin mi Çınar? Heh. Tamamdır çocuklar. Büyük hana gidiyorlar. Hemen harekete geçelim. Dikkatli olun çocuklar. <laughs> patron, bu ampulleri neden aldık anlamadım. Her yer aydınlık. Azmi, dozerle buraya elimizi kolumuzu sallayarak nasıl gireceğiz? Renkli ampulleri takınca herkes icadımı oyuncak sanacak. Patron, sen gerçek bir dahisin. Hemen takıyorum. Patron, bir turda ben atayım ne olursun. Bisiklet mi bu Azmi? Keyfimden dolaşmıyorum. Çıraklık yaptım, dükkanı arıyorum. <laughs> Hangi yöne gideceğiz? Sağ tarafa. Dikkatli olalım arkadaşlar. İçeri saklanarak gireceğiz. Gürgen buraya neden saldırıyor ki? Çünkü burası İstanbul'un en eski hanlarından biri. Hanlar eskiden ne işe yarıyordu? Ticaret yapan kervanların dinlenip konaklayabilecekleri yerlerdi. Günümüzdeki oteller ve garajlar gibi. O zamanlarda arabalar, trenler, uçaklar yoktu. Atlarla, develerle ya da yürüyerek yolculuk yapılırdı. Ne? Yürüyerek mi? Ben kesin dayanamazdım. <laughs> ben yürürdüm ne var? Ben sonra hanlar içlerinde dükkanlar olan ticaret yerlerine dönüştü. <laughs> ha? Bu ses içeriden geliyor. Arkadaşlar dediğim gibi kendinizi sakın belli etmeyin. <laughs> İşte sonunda buldum seni. Şimdi bakalım kim kime çay getiriyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ha? Gürgen'in planı bu muymuş? Oyuncak dozerle koca hanı yıkmak. ben <laughs> size demiştim Gürgen gittikçe ne yapacağını şaşırıyor. Şuna baksanıza ne kadar sevimli. <laughs> ciddi o direği yıkabileceğini mi sanıyor? Gürgen'i bu defa hafife aldık galiba. Hmm. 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 Bu daha başlangıç. Şimdi sıra dükkanda nasıl engel olacağız? Düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Aslında benim aklıma bir şey geliyor ama. <laughs> Hadi bakalım Gürdozer 2500 ha. Senin arkamızda daha çok enkaz bırakacağız. Azmi <laughs> bir ya, izleyeceğin etrafa göz atsana. Ama patron. Kullanmama izin vermiyorsun. Bari izleyeyim. Oyun mu oynuyoruz burada? Sana dediğimi yap. <laughs> Bütün sıkıcı işleri Azmi mı yapsın? Emin misin? İşe yarar mı Zeynep? Bir aksilik çıkmazsa yarayacak. Okulda deneyini bile yaptı. Hadi o zaman Elif. Sıra sende. Hı hı. Hadi Elif. Başarabilirsin. Bütün Su planımız suya düşer. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Elif senden korkulur vallahi. <gülüyor> Teşekkür <gülüyor> ederim ama bence bir an önce başlamalıyız. <gülüyor> Bakın <gülüyor> işi yaradı. Yaşasın <Yesenim>. başardın. <laughs> Allah Allah. Ne oldu ki dozerime şimdi? Bozulmuş olamaz. Benim icadım bozulamaz. Nazmi! Çabuk buraya gel beni dışarı çıkar. Patron ne oldu? Neden durdun? Ben durmadım. Dozer durdu. Yoksa bozuldu. Benim icadım bozulmaz. Nazmi! Sana dozerime benzin koy dedim. Koydun mu? Koydum patron. Hem de tam doldurdum. Demek tam doldurdun. O zaman neden ibre sıfırı gösteriyor Azmi? Çabuk buraya gel. Azmi, Çok iyi fikir gel gel Zeynep. Dediğim. Elif'i de unutmamak lazım. Derhal evet. gidiyorsun ve bana bir bidon benzin getiriyorsun. Patron ben buraları hiç bilmiyorum ki. İnan kaybolurum. Ah Azmi ah. Ben neden her defasında sana güveniyorum bilmiyorum ki. Benimle gel. <laughs> ne? ne? benzin almaya gidiyorlar. O zaman onlara bir sürpriz hazırlayalım. Ee, bu benim dozerimin sesi. <laughs> Merhaba Gürgen. Patron, dozer çalışıyor. Ama nasıl olur? Benzini bitmişti. Benzinini ödünç aldık. ne <laughs> nasıl yani? Ne demek oluyor bu? Yine başaramadın Gürgen. Dozer'in artık bizim domates tarlamızda çalışacak. Ne tarlası? Artık yeter. Nedir benim sizden çektiğim? O, evet. o bize doğru mu geliyor Azmi? Galiba evet patron. Ama tarlada çalışmadan önce biraz işimiz var. Ne dersin Gürgen? Patron geliyor. <laughs> Şaka yaptım çocuklar. İnanmadı galiba <laughs> patron. Kaç sana az Geliyor patron, geliyor. <gülüyor> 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 Baksana Elif, senden bile hızlı koşuyorlar. <laughs> Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Fesani'yi çok seviyorum. Ben de Mehmet. Geçen hafta memleketimin tanıtım günlerine gelmiştik buraya. Aa ne güzel. Bizimki de önümüzdeki hafta. Gerçekten mi? Şanslısın Elif. Çok eğlenceli geçiyor. Sen de gelirsin o zaman. Hatta Zeynep ve Ali de gelir olmaz mı? Olur. Harika olur hem de. <laughs> tamam o zaman. Hı? Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun Mehmet? Hadi gidelim. <laughs> Gel Mehmet. Atlı karıncaya gidelim sonra sıra bize gelir. Atlı karıncayı çok seviyorum ben. Ben de. Ben atlı karıncadan hiç korkmam Hasan. Atlı karıncadan hiç kimse korkmaz ki. Hı? Bu ses. Ama ben hiç mi hiç korkmam Hasan? Onu anlatmaya çalış. Bu, bu Gürgen. E i̇şte. Hı? Biri bana sesleniyor. Mehmet, Elif, sizin ne işiniz var burada? Sana mı soracağız ne işimiz olduğunu? Asıl senin ne işin var burada Gürgen? Arkadaşım Hasan'la birlikte eğlenmeye geldik. Biz de eğlenmeye geldik. Yoksa sen İstanbul'a zarar mı vermeye çalışıyorsun yine? Ne diyor bu hmm. arkadaşlar Gürgen? Sen İstanbul'a hmm. zarar mı veriyorsun yoksa? Ne zararı Hasan? Hiç olur mu öyle şey? Aa bakın sıra bize geldi. Hadi gidelim. <laughs> çalıştı işte. <laughs> çok eğlenceli. Aynen öyle Hasan. Bence de çok eğlenceli. Hiç korkmuyorum. Sen korkuyor musun? Hayır. Sen korkuyor musun Elif? Neden korkacakmışım? Bilmem. Ya sen Mehmet? Tabii ki korkmuyorum. Ayrıca gözüm üzerinde. Sakın yanlış bir hareket yapmam. Yapacak halim mi var sanki? Allah Allah. Bir fena oluyorum. Başım dönüyor. <laughs> Ay. Hı? Neredeyim ben? Neler oldu? En son atlı karıncadaydım. Korkudan bayılmışsın patron. Ne korkudan bayılması Azmi? Saçmalama. Ama öyle söylediler. Atın üzerinde yığılıp kalmışsın. Başka bir sebeptendir. Korkmam ben hiçbir şeyden. Haklısın patron. Nasıl oldun peki? Daha iyi misin? İyiyim iyiyim. Hemen buradan gitmemiz lazım. Ha, olmaz ki doktor çok kızar. Konuşma sen. Dediğimi yap. <laughs> Alalım ve sıra altıda. Yetiştim sana. Ali, Aa. Zeynep. Zeynep. Size çok önemli bir şey anlatmalıyız. Ne oldu Mehmet? Gürgen'le karşılaştık. Nerede? Fesanede mi? Evet. Ne yapıyordu orada? Yoksa fesaneye mi zarar verecekti? Başta biz de öyle zannettik ama öyle değildi sanki. Yanında bizim yaşlarımızda bir arkadaşı vardı. Atlı karıncaya bindiler. Atlı karınca mı? Gürgen mi? Evet. Sonra da korkudan bayıldı. Korkudan mı bayıldı? hem de atlı karıncadan? Bu bana bile garip geldi. Ee, peki sonra? Sonrasını bilmiyoruz. Alıp götürdüler onu. Bence çok dikkatli olmalıyız. <laughs> Bu seferki planım öncekilerden çok daha kusursuz olmalı. Haklısın patron. Hedefimiz neresi? Bir dakika kafamı karıştırma. <laughs> planım sona erdi. Hadi gidelim. Peki patron. Çok dikkatli olmalıyız. Bir şey olursa Çınar bizi çağıracaktır. İyi ağaç lafın üstüne çağırırmış. <laughs> Hadi gidelim. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk Çınar. Yine bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bu sefer biz de tahmin ediyoruz galiba neresi olduğunu. Demek öyle. Neresiymiş bakalım? Fesane. Şimdi anlarız. Haklıymışsınız Elif. Nasıl doğru tahmin ettiğinizi bilmiyorum ama... ...Gürgen ve Azmi fesanedeler. Bir an önce harekete geçmelisiniz. Merak etme Çınar. Fesanede olduklarını nasıl anladığımızı sonra sana uzun uzun anlatacağım. Ama önce Gürgen ve Azmi'yi durdurmalıyız. Hadi arkadaşlar. Bu seferki planım bir harika Azmi. Baktıkça bakasım geliyor. Hmm. Ha. Hı, Hı Mükemmel. Nasıl ama? Çok zekişe değil mi? Gerçekten harika olmuş patron. <laughs> ama önce tırtıla mı binsek? Biz Luna Park'a eğlenmek için mi gidiyoruz az mı? Bu kadar çizme ben bunun işimi yaptım. Kimse çıklar gelmeden işimizi bitirelim. İşte başlıyoruz. Beni takip et. Etrafta kimsecikler yok. Önce fesanenin içine bakalım. Sonra da etrafı dolaşırız. Haklısın Mehmet. Gürgen bu. Her yerde olabilir. Bakalım bir ipucu bulabilir miyim? <laughs> Sonunda bitti. Zaten çok yavaş gidiyordu. Şimdi biraz daha hızlanacak. Ah <laughs> oh, başım. Patron Ay. bir şey mi oldu? <gülüyor> Bayılma <gülüyor> sakın yine. Ben ne zaman bayıldım Azmi? Kaç <laughs> defa anlattım sana orada şey oldu diye. Böyle benim tutuldu. <gülüyor> <gülüyor> Kesin belin <laughs> tutulmuştur <gülüyor> patron. Azmi! Yoruldum ama tam manasıyla bir şaheser meydana getirdim. <laughs> tamam, tamam. Biz meydana getirdik. Ama patron, hala bana burada ne yaptığımızı anlatmadın. Pekala, anlatıyorum. Bundan önceki çok ama çok zekice planlarım neden işe yaramadı Azmi? Neden patron? Çünkü her defasında planlarımıza engel oldular. Evet patron oldular. Peki planlarımıza kimler engel oldu Azmi? Kimler patron? Tabii ki kendilerine İstanbul muhafızları diyen o dört çocuk. Evet patron bence de. İşte bu yüzden bence. De... <laughs> Sen de. <laughs> ne bu samimiyet Azmi? Dalmışım patron ee, Nerede kalmıştık Şey heh, Öyle bir plan yaptım ki Çocuklar geldiğinde hiç kıpırdamadan Şuracıkta oturacağız Ve feshanenin yok olmasını izleyeceğiz Ama nasıl Beni şimdi iyi dinle <laughs> Gülgeni bulmak biraz zor olacak Baksanıza içerisi çok büyük Merak etme elimizden kaçamaz Buraya neden feshane diyorlar Eskiden fes mi satılıyordu burada tam olarak öyle değil Elif. Burası 1826 yılında II. Mahmut tarafından inşa edildi. Yeni kurulan ordunun üniformalarını dikmek için. Yani aslında burası bir fabrika. Gerçekten mi? <laughs> Daha sonra da memurlar için fes üretmeye başlamış. Bu nedenle adı da Feshane olarak kalmış. Hatta katıldığı dünya çapındaki bir yarışmada kumaşları sayesinde ödül bile almış. Ama ben etrafta hiç dikiş makinesi göremiyorum. Artık burası fabrika olarak kullanılmıyor. Efsane yıllar sonra müzeye çevrildi. Daha sonra da bugünkü halini aldı. Artık fuar ve kültür merkezi olarak kullanılıyor. Bayramlarda burada çeşitli eğlenceler düzenleniyor. <laughs> ben buranın en çok luna parkını seviyorum galiba. Patron, patron! Geldiler. Hı, endişelenme. Sadece sallanıyoruz gördüğün gibi. Hı. Hmm. Bakın arkadaşlar, Gürgen ve Azmi orada. Evet, salıncaktalar. Ne o Gürgen? Korkudan bayılmamak için artık küçük çocuklara ait salıncaklarda mı sallanıyorsun? Ha, <laughs> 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 siz miydiniz? Sallanmak yasak mı? Bizi kandıramazsın Gürgen. Eminim bu da planının bir parçasıdır. Azmi, ne diyor bunlar? Ben bir şey anlamadım. Ne planı? Patron, hani fesat... <laughs> Plan mı? Hı. Ne planı? <laughs> Güleyim bari. <laughs> bu işte bir terslik var. Çınar yanılmış olamaz. Bence de. Ama ilk defa Gürgen'i bu kadar sakin görüyorum. <laughs> tam isabet. Hı? Anlamadım. Ne tam isabet? <laughs> Hiç. eylesine. Ha? Ha? Nasıl çalıştı kendi kendine? <laughs> ha? Ha? Neler oluyor? Makineler kendi kendine çalışıyor ama bu nasıl olur? Ben sana ne dedim? <laughs> Baksana nasıl da şaşırdılar. <laughs> Burada kesinlikle ters giden bir şeyler var ama ne? Arkadaşlar makineler kendi kendine çalışmıyor. Gürgen'in planı bu. Bakın dönme dolaptaki ip gittikçe sarılıyor. Vibrazdan bir attı karınca çalışacak. Ah Mehmet haklı baksanıza. Patron, 40 yıl düşünsen bu plan aklıma gelmezdi. <laughs> Daha dur. Sen asıl sonunu bekle. Her yeri iyice bakın. Bir ipucu olmalı. Burada bir şey yok. Ben de herhangi bir farklılık göremiyorum. Çocuklar buraya git. atın altına bir hava pompası yerleştirmiş. At yukarı aşağı hareket ettikçe uğurtumu hava pompa alıyor. Eyvah patron. Bu planımızı da fark ettiler. <laughs> Ama yetişemeyecekler. Şimdi de Tırtılı hareket ettirmek istiyor. Hemen makineyi durdurmalıyım. Olamaz. Yetişemedim. <laughs> i̇şte bu kadar. <laughs> Elif. <laughs> Sayı. Ee, ben size gösteririm şimdi. Patron nereye? O tırtılın altına tam üç tane füze yerleştirdim Azmi. Tırtıl harekete geçtiğinde fesane yerle bir olacaktı. Acele et. O tırtılı çalıştırmalıyız. Ee? <laughs> ne? Duracağınızı mı sandınız? Gösteririm şimdi size! Patron, atlı karınca çok eğlenceli. Biraz daha oynasak olmaz mı? Ne? Atlı karınca mı? Ben atlı karıncadan çok korkuyorum. Ay! <laughs> Yine bayıldı. <gülüyor> <gülüyor> Koca insan atlı karıncadan korkar mı hiç? Patron, patron kendine gel. Patron, hayır sana.